Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> değişik bir deneme yapacağım. Bu gördüğünüz gibi 3S 12 voltluk bir BMS. Arkasında 5 taneye göre ayarlamışlar. 2 tanesi boş. Bunlar çok çabuk bittiği için ben istediğim an şarj kullanmak istemiyorum. Devamlı hep istediğim an elimde çalışacak halde durmasını istiyorum. Ondan dolayı şarjlı pillerim de var. Hemen göstereyim. Bir tane şöyle bir şey yaptım. Şuraya takmak üzere. Bir tane de şundan yaptım. Dikkat edilecek bir olay var. Şurada görüldüğü gibi aynı dizayn. Bunlar şuradan şuraya bir tekrar punto atacağım. Şundan şuna punto atacağım. Şuradaki olay aynısı buraya puntolanacak. Şu eksi olan şuna puntolayacağım ya da kablolayacağım. Ya da belki sökerim, onu tekrar yaparım. Yani bütün hepsi bu şekilde. Bu buraya puntolanacak. Şu şuraya puntolanacak. Yani paralel olacak. Ben ayrıyetten arkadaki kablolara bağlantıyı yapmayacağım. Buradakiler de aynı onlara paralel olarak yapacak. 3S 3P sınıfına girecek. Şarjı zaten bunun kendi orijinal şarjı var. Ama ikide bir onu kullanmak istemiyorum. Şurada P artı P eksi diye görebilecek miyiz? Evet. Şu iki taraftaki biri şu, biri de şu. Oralardan da iki adet kablo çıkarıp dışarıya dişi jaka takacağım. Dişi jaka taktıktan sonra yani ya şunun gibi bir modül kullanırım veyahut da vidalı bir modül kullanırım. O şekilde <clears throat> yapacağım. Gerekirse arabada dahi şarj edilecek şekilde olacak. Evet, şimdilik bu kadar. Yaptıktan sonra da fotoğraf olarak koyarım. Yani çok basit bir şey.